Merhaba arkadaşlar. Fatma deneyi görmüş. Bize o deneyi denemek istiyor. Bakalım acaba deneyi tutacak mı?
Anne.
Nursen kavga ediyorlar şimdi. Sırayla ama. Evet arkadaşlar, hadi şimdi sırayla deniyoruz.
Evet.
İlk Fatma yapsın, tamam mı? Çünkü o bildiği için biz bilmiyoruz nasıl bir deney olduğunu. Diyeceğim ama Zehra başlıyor yine.
O başlasın.
Tamam, başlasın.
Şöyle yap. Hı? Tamam tamam. Tamam, iyice doldurmamışsın çünkü.
Dur bekle. Zehra biliyor nasıl yapılacağını bence.
<laughs> Ne ya? Ne ya?
<laughs> Bu Zehra çok yaramaz arkadaşlar.
<laughs>
Tamam, şimdi Fatma ablan da. Hadi kızım. Peçeteyi çek anneciğim kenara.
Şöyle.
Hadi aşkım.